Bugün sizler ile beraber doğada ilkel yöntemler ile kabak tatlısı yapıyoruz. Evet evet, şaka değil, kabak tatlısı yapıyoruz. Şimdi önceden bulmuş olduğum deniz kabuğunu alalım tam şuraya. Deniz kabuğunun yanlarını taş ile destekleyelim. Evet, aynen böyle oldu işte. Şimdi deniz kabuğunun içerisine biraz sıvı yağ dolduralım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bir pamuk alıp deniz kabuğunun üzerine bırakıyoruz. Aynen bu şekilde. Hemen magnezyum çubuğunu kapıp yanması için kıvılcım çıkartıyoruz. Bakın hemen yanıverdi bile. Bu düzenek uzun süre yanacaktır. Şimdi yanan ateşin üzerine boş metal kutuyu bırakıyoruz. Bakar mısınız, çok tatlı bir ocak oldu. Şimdi metal kutunun içerisine mumları kırıp döküyoruz. Evet, aynen böyle, aman Allah'ım, kutunun içerisinden de ateş çıkıyor, içerisindeki kalıntılar yanıyor sanırım, önemli bir durum değil, korkmanıza gerek yok. Bakın mumlar hemen erimiş. Şimdi birazcık ispirtoya ihtiyacımız var. Evet, bu kadarcık yeterli. Şimdi bu pipeti maşa olarak kullanacağız, onun için birazcık keselim. Şimdi minik pamukçukları yaptığımız maşa ile alıp ispirtoya batıralım. Evet, oldu işte. Şimdi ispirto ile ısladığımız pamuğu kaynayan mumun içerisine atıyoruz. Bu işlemi yaparken çok dikkatli olmalıyız. Bakın nasıl da kaynıyor, pamuk kızartması oldu, ha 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 ha. Şimdi pamuğu mumun içerisinden çıkartmam gerekiyor ama pipetle olmadı, hemen kendime iki tane çubuk bulayım bari. Evet, oldu işte. Damlayan mumlar bittikten sonra hemen şuraya bırakayım. Bu işlemi birkaç defa tekrarlıyoruz. Bakar mısınız, çok hoş değil mi? Yağmurda atıştırıyor ama olsun. Evet, oldu işte, bunu da bırakalım şuraya. Bir tane daha. Ve birkaç tane daha. Şimdi bu yaptığımız ateş kitini minik keseciye dolduralım. Dolduramadım çünkü bir tane sığıyor, her neyse önemli değil. Şimdi hemen bir tanesini beraber deneyelim, bakalım işe yarıyor mu? Pamuğun ortasına az bir şey açıp şuraya bırakalım. Ve azıcık kıvılcım. Bakın bakın hemen tutuştu, çok mutluyum, ben bir dahiyim.
Birazcık yanmasını seyredeceğim, çok keyifli. İşte bu hala yanmaya devam ediyor. Şimdi bu ateş kiti ile gideyim bir ateş yakayım ve kabak tatlısı yapayım, çok heyecanlı. Birazcık tutuşturucu bırakalım şuraya. Azıcık daha. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi ateş kitimizi alalım ve çubukların arasına yerleştirelim. Evet, aynen bu şekilde oldu işte. Şimdi küçücük bir kıvılcım. Bakın hemen yanmaya başladı, çok hoş değil mi? Tutuşturmaya başladı bile. Alevler büyüyor, bu burada birazcık yansın, köz ihtiyacımız olacak. Evet, çok güzel oluyor işte. Çatır çıtır çatır çıtır. Şimdi dünyanın en büyük bal kabağını alıp şuraya bırakalım. Şuradan birazcık keselim. Bu işlemi yaparken dikkatli olmamız gerekiyor çünkü kestiğimiz yeri tekrardan kapak olarak kullanacağız. Oldu işte. Yaptığımız kapağı şura bırakalım. Şimdi kabağın içini temizleyelim beraber. Evet oluyor bu şekilde. Tık tık hepsi bitmiş, haha. Şimdi kabağın içerisine biraz şeker koyalım. Tabi birazcık da su. Tamam bu kadar yeterli. Kapağını kapatalım. Birazcık alüminyum folyoya ihtiyacımız olacak. Kabağı folyonun tam ortasına bırakalım. Şimdi kabağımızı folyo ile iyice saralım. Evet, oldu işte, mükemmel oldu. Şimdi folyo ile sardığımız kabağı yanan ateşin içerisine bırakıyoruz. Kabak pişe dursun, ben de şuradan pişen kabağı ateşten çıkartmak için bir dal kırayım, kendime maşa yapayım. Evet, oldu işte, bu işimizi görür. Pişmeye devam ediyor, çok heyecanlıyım. Bir kontrol edelim bakalım kabak ne durumda. Açalım şöyle üzerinden azıcık. Bakalım bakalım bakalım. Buharları görebiliyorsunuz, pişiyor ama hala tam pişmemiş, birazcık daha bekleyelim. Evet, bu kadar yeterli pişti sanırım, közleri kabaktan uzaklaştıralım. Yaptığımız maşa ile kabağı alalım. Şuraya bırakalım. Evet, tatlımızı folyodan çıkartıyoruz. Bakar mısınız, daha tadına bakmadım ama kokusu çok güzel, çok lezzetli görünüyor. Hala çok sıcak, üzerindeki buharları görebilirsiniz. Şuradan küçük bir dilim alalım. Evet, oldu işte.
Kabağın üzerine olmazsa olmaz tahinimizden döküyoruz. Tahin soğuktan biraz katılaşmış, bu işlem biraz zorladı ama başardım. Şimdi birazcık da tatlımızın üzerine yer fıstığı ekliyoruz. Evet, oldu işte, çok lezzetli görünüyor ama bu. Hemen tadına bakayım. Tadı çok lezzetli olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın.